Selamlar dostlar, hepiniz Vizzik Channel'a hoş geldiniz. Bugün Vedat arkadaşımla beraber yedi dört bir solo dungeon dönmeyi deneyeceğiz. Vedat selam.
Merhaba.
Vedat'ın üstü böyle. Senin üstünün pasiflerini falan gösteriyorum. Rostborg vurdukça can çalıyor. Benim de böyle üstüm.
Bu şekilde komplarla Legend bile gelse karşınıza boss olarak Druid arkadaşımız Healer'a geçerek her türlü kesebiliriz.
Şimdi map'i biz Limos'tayız. Açacağız. Oraya safe gitmeyi de göstereceğiz size. Şurada şu shrine'lar var. Onları içiyorsunuz. İçtiğiniz zaman size görünmezlik veriyor. Map'inizi de siz yanına gidene kadar açılmıyor map'te. Ben açıyorum haritayı Vedat.
Tamamdır.
Açtım. Glade'e attı alt tarafa. Factory Glade'e. Druidic'le hiç dönmüyordum ben soloya önceden.
Druid'in yeni metasında P V E'de sadece bu gidiyor diyebilirim size. Tek başınıza çoğu şeyi kesebiliyorsunuz.
İndik, görünmezliğimizi aldık.
Avalon'daki yeşil chestler, mavi chestler dönebiliyorsunuz yani.
Solo değil mi?
Evet, tek başınıza Druid'le.
Şimdi görünmezlik aldığımız için e, görmüyoruz birbirimizi ama gördüğünüz gibi şey de görünüyor. Dungeon'ımız görünüyor. Ona doğru gidiyoruz. Yanına gidene kadar açılmıyor.
Ee, Dungeon bende gözükmüyor.
Hala değişmemişse eğer.
Bana ping atman lazım nerede olduğuna dair.
Onu da şuraya alta basıp tutup şöyle buraya. Evet doğru. Minimap'e basınca ping atıyor, rica ederim.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Alta basıp tutup P'ye bastığımızda kendimizi mi şey yapıyordu ya?
P direkt kendimizi işaretler bizim.
Bakayım bir. Heh, P'ye basıyorum. Şu an buraya geldiğinde söyle kanka. P'ye basıyorum. King atıyor.
Ben buradayım şu anda.
Tamam. Burada dungeon. Girelim. Dostlar dungeon'ı, solo dungeon'ları safe oynamak istiyorsanız doksan saniye beklediğiniz zaman dungeon dışarıdan kapanıyor. Buradan logout'a bastığınızda üç yüz saniye sayıyor. Zaten gittiği zaman size dışarıdan dungeon girişi kapatıldı diyor. Bu dungeon'a kimse giremez diye bir uyarı da veriyor. Ama yine de siz bir on saniye safe oynamak istiyorsanız bekleyin. Değil mi? on saniye yeterli olur herhalde. Çünkü bazılarının yükleme süresi daha geç olabilirsin bilgisayarınızdan.
Yani olabilir, evet. Telefonda olanlar yaklaşık bir otuz saniyede zonluyorlar. Yani bastıklarında gelmeye üzere olabilirler.
Yani ne kadar bekleseniz sizin için kâr, bir aceleniz yoksa.
Ki bu şekilde Awaken'ın silahlarınızı da kasabilirsiniz rahatça.
Spear'la dönüyordum ben. Full leather giyiyordum. Onları yüzledim. Sonra Druidic Staff'ı da yavaş yavaş kastım da bıraktım öyle. Daha mantıklı, hem heal de atabiliyorsun kendine hem Q'yu stackliyorsun. W'da interrupt da var. Biraz süresi sadece instant değil ya W skill'i Druidic'te. O kötü.
Bazı bosslarda interrupt attığı için çok fazla kullanışlı O W skill'i.
Gerçi o da var. Sadece şey bir süresi var ya, bir atıyor sonra patlıyor falan. Bakın uyarıyı verdi şu an bana. Ama biraz daha bekleyelim biz. Tamamız artık.
Şu anda başlayabiliriz.
Yemeğimizi yiyelim. Evet.
Yemeğimi yedim değil mi? Evet, yemişim. Bu arada yedi dörde Vedat'tan ben yardım istedim. Bir Legendary falan çıkarsa kesmek zor olabilir o boss'u.
Bu kitapları kesmenizi tavsiye ediyorum. Bunu sadece, diğerlerini değil. Bunlardan güzel drop atabiliyor çünkü. Diğer kitaplara vurmadığınız sürece chest'i etkilemiyor.
Ha, onu ben de bilmiyordum.
Yani kesmenize gerek yok.
Vurduk bunlara. Vurunca kesmemiz gerekiyor ama.
Evet. Şimdi bunlar alan açtığında W'nu kullanırsan ee, sizi itmeyecekler.
Buna aynen. Fear'ını engelliyor.
Evet.
Kargalar tam kargaya.
Umarım güzel bir loot atar da map'in parasını çıkartırsın.
iki yüz altmış dört K filandı.
Solo Dungeon, solo kamp işleri geldiğinden beri bitti yani.
Bu Open World Black Zone'lardaki solo kamplar değil mi?
Düşürdüler bayağı solo kamp'a yönelsin insanlar diye. Evet. Şu anda yeni content olarak grup kamp ve solo kamplar olduğu için Albion'un genel şeyi bu. Yeni bir content getirdiğinde ona yönelmesini istiyor insanların. Onun loot'unu yükseltiyor.
Bu arada ben ilk defa P V P yaptım, bir video atmıştım. Bayağı <laughs> gülenler de olmuş. Ya şimdi P V P bilmediğim için bir tık sıkıntı olabiliyor. Ben Druidic oynarken heal oynadığımı unutuyorum. Yanımdaki arkadaşıma normalde can atmam lazım. E'si can veriyor ya.
Evet.
Bu arada o da Druidic'le gelecekti.
Fakat İstersen bunları kesmeden direkt geçeriz.
İki.
Sıradaki chest'e etki etmeyecek.
Tamam, geçelim.
Ama vurursan geçemezsin, zonlayamazsın. Kombatta olduğun için bir tur ölmen veya kesmen gerekir.
Ha, süper, bazen fame için girmiyorsun. Bazen fame için giriyorsun.
Evet.
Ya ben seçmeyene kadar target almıyor.
Onun ayarlarda bir şey vardı.
Onun ayarı.
Fareni götürdüğün yere atıyorsun direkt.
O var. Onda sıkıntı yok. Şey problem. Bu arada bu skill Faction statik dönerken de geldiğinde arkadaşlarınızdan uzak durmanız lazım. Şu anki skill. Yoksa onun canını alıyor. Can götürüyor yani. Çarptı arkadaşınızın.
Şu arkadaki kitabı açacağım. Ondan yine dediğim gibi atarsa çok güzel atıyor. Atmazsa hiçbir şey atmıyor. Sanırım şanslı günümüzdeyiz.
Anlayabiliyor musun böyle hangi sandık çıkacak görüntüyü gördüğünde?
Az çok anlıyorum.
Böyle anlayanlar var direkt.
Yani şunu söyleyebilirim. Eski N A sunucusundayken anlıyordum. O kadar çok dönmüştüm.
Hı hı.
Burada Solo Dungeon dönmediğim için çok anlamıyorum ama bu giriş ilk kez geliyor bana da. Yüksek ihtimalle Legend olabilir veya Mor olabilir. Çünkü bu girişi ilk kez görüyorum Morgana'da, bu sunucuda.
Skill'i kendinize basmak için alta basılı tutup atabilirsiniz. Az önce öyle yaptım. Ne kadar ölmeyen bir mobsun sen.
Şimdi, e, her zaman olmasa bile bazı maplerde bu kütüphane şeyi raflarının arkasında gizli geçit oluyor. Geçebiliyorsunuz. Boss veya shrine bulabiliyorsunuz. Mavi kitap boss'uymuş.
Aa, bazen ben solo döndüğümde böyle genelde birinci katlarda şey olmayınca ha, kitap mıymış?
Evet. O yüzden görmemişim demek ki daha önce.
Neyse, bu da bir delalet olabilir yani. <laughs> Legendary çıkacak diye. Bak boşluğa bastığımda normalde target, benim auto target mi açık değil, öyle bir şey var. İlla seçmem gerekiyor. Yani mouse'u nereye götürürsem sıkıntı yok.
Olabilir.
Erken attım interrupt'ı. Sen al onu kanka.
Shrine'ları genelde zaten melee D P S'ler alıyor, melee D P S olursa.
Evet.
Boss'a geldik. Biraz erken bitti dungeon.
Evet. İşte belli olmuyor.
Ama kesebilir miyiz bilmiyorum yani, bunlar zorladı çünkü.
Aynen.
Kaybedecek bir şeyimiz yok yani. Yani kesemezsek bile insanların aklında bir fikir oluşur.
Aynen. Ben spear setimi de alırım yanıma olmadı. Onlar yüz belki.
Olabilir. Ama e, birimizin yine Druid'le durması iyi olur. Sen Spear'a geçersen ben Druid'le gelirim. Sıkıntı değil.
Tamam. Aha, kendime atıp sana atacağım.
Yok, önemli değil o. Boşa dönülmüş bir yedi dört. Mavi chest.
Vay be. <laughs> Sololar artık eskisi gibi değil ya. Ben bu arada bunlara daldım böyle, sen orada boss'la fightlıyorsun.
Ya onlar önemli değil. Onlar gelebilir. Çok güçlü bir şey değil onlar. Bu arkadaşın attığı o bıçakları yemezsek çok bir sıkıntı olmuyor. Ama keseceğiz yani. Şu anda keseceğiz.
Yok.
Hissettim. Tamamdır, aldık. Poison atmana gerek yok daha.
Tamam. Bakalım ne at. <laughs> altmış altı K at.
Arkadaşlar yedi dört solo dungeon dönmeyin.
Dönme, <laughs> dönmeyin, hiç gerek yok. Şimdi burada da çıkarken çıktığınız zaman e, aya bastığınızda direkt bineğinize binin. Çıkalım mı kanka? Bineğinize binin.
Tamamdır.
Direkt olduğunuz yerde R atabilirsiniz.
Ama R atmaktansa biz zaten portala yakın olduğumuz için gidebiliriz.
Aynen. Portal hemen şurası. Portalda açtığım için doğru söylüyorsun aslında. Yakınız.
Bunun için bir tane zırhlı at almak yeterli T beş. Yüksek ihtimalle deviremezler bile size. Portal ganker'ları maymun setli beş on kişi çıkıyorlar genelde dört iki ayarı. Yani maymunlar birlikte güçlü diyerek geziyorlar burada. Öyle sizi attan tek vuruşta indirip tek vuruşta kesecek adamlar burada olmuyor.
Zaten blob da alınca, şu kalkanı da alınca
Direkt sekiz dörde geçelim o zaman.
olur. altı yüz on sekiz K gösteriyor sekiz dördü.
Evet. Umarım yedi dört gibi olmaz.
Umarım.
Efsanelerdeki beşinci katı görebiliriz umarım.
<laughs> Watch with Precipice oraya attı.
Efsanelerde solo dungeon'da beşinci katı görürsen garanti Legend atacak diye bir efsane var.
Aldık. Beşinci kat değil mi? İki kişi oraya dönebilir miyiz ya?
Döneriz. sekiz dörtten emin değilim ama normalde döneriz.
South'ta kanka tam. South'taki ilk köprü var ya.
Tamam.
Köprü gibi olan yer, köprü değil de. Nehirdeki geçiş.
Ee, şu anda North kısmına bakarsanız Raid Banner açmışlar. Buradaki Ragnarok'un terisine savaş ilan ediyorlar.
Hatta savaşta değil, prime time'dayız şu anda. O teriye oynuyorlar diyebilirim.
Bunun ne faydası var territory'nin?
Orada muhafızlar var. Muhafızlar kimdeyse, yani nasıl desem ben sana şimdi, bizim terimiz var diyelim, teritorimiz var diyelim. Biz dışarıdayız. Bize saldırıyorlar, gank yiyoruz. Terimize gidiyoruz. Muhafızlar bizi koruyor orada. Orada bankamız var.
Ha, anladım.
Chest'imize koyabiliyoruz.
Çok iyi.
Yine kütüphane dungeon'ındayız.
Belki bu sefer böyle bir
Ben az öncekinden sonra mora da kabulüm.
Legend. <laughs> Bu da nerede düştü? Faction Static'te düştü galiba bu bana, aslında almamıştım bunu. Bu ara sürekli Guild'in Faction Static e, content'ine yetişebiliyorum.
Ee, hafta sonu olduğu için Faction Static'e çıktık fazlasıyla.
Evet.
Hafta sonu çok fazla oyuncu oluyor oyunda ve solo content yapamıyorsun neredeyse hiç. Ee, nasıl diyeyim ben size? Çalışan insanlar hafta sonu oyunu dolduruyorlar ve çok fazla gank oluyor.
Kapandı galiba. Evet. Kapanmış.
Çok fark ediyor mobların gücü. Evet, kitapların üstüne basarsak kalkıyorlardı, unutmuşum. Bu tür durumlarda önce her zaman büyücüyü kesmeniz lazım ki size hareket etme alanı açılsın. Ne yaptı bunlar böyle ya?
Bayağı vurdular ya.
Şu köşedeki kitabı yiyelim.
Hop. Arkasındaki de geldi. Acaba hile mi geçsem?
Ben dönebileceğimizden şüpheliyim şu anda.
Şu ben de hile mi geçsem acaba ben ya? Q.
Spirit'ini aldıysan üstüne ben ee, geçebilirim istersen.
Spear, spear almadım.
Tamam. İlk önce büyücüler, sonra okçular. Her zaman böyle keserseniz çok daha rahat dönersiniz. Ee, bu boss Shrine boss'u, Fame bonusu veriyor üç dakika boyunca yüzde elli olması lazım. İsterseniz kesmenize gerek yok. Biz Fame için girmediğimiz için istersen direkt geçebiliriz.
Geçelim.
Arkadaşlar Battle Axe oynarken kanamanızı bırakıp E atarsanız daha fazla vurursunuz öncelikle.
O da stacklemen lazım değil mi?
Evet, üç siteye kadar çıkartabiliyorsunuz. iki Q atıyorsunuz.
Q.
Evet.
iki Q.
Üçüncüye atmayacaksınız. Daha sonrasından geldiğinde atıyorsunuz ve bu şekilde elinize atıyorsunuz sonra. Q'yu üç atarsanız cooldown süresi daha fazla oluyor. Oo, benim loot çekleyebilirsin.
Vay. <laughs> sekiz bir.
İşimize yaramaz ama ben yedi dördü gördükten sonra
<laughs> Yani. Bu burada gizli oda falan yoktur galiba. Tabii canım, doğru söylüyorsun.
şu mob en nefret ettiğim mobtur, ben sana söyleyebilirim.
Aynen ya. Ben de öyle. Şunları çeksek buraya onlar olmadan olur mu?
Olur, çok güzel olur.
Bunu hemen o gelmeden öldürsek.
Bu şekilde gel arkasındakini alalım o aşağıya yürürken.
Tamam. Şunu mu?
Evet.
Dikkat et yarasa.
Arkadaşlar bizim iki kişi döndüğümüze bakmayın. Ee, biz yüksek telli dönüyoruz. Mesela siz sekiz biri, sekiz ikiyi, yedi bir, yedi ikiyi Druid setiyle veya Battle setiyle tek başınıza dönebilirsiniz düzgün bir şekilde.
Of, o da geldi. Görür mü bunu acaba? Bakalım.
İnşallah yürümez.
Yürümedi. Oy, çık oradan. Güzel çıktım. Arkadaki beni mahvetti. Ona vuramıyorum da. Bir interrupt hop geldi.
Artık gelsin.
Gelsin mi? Tamam.
Yapacak bir şey. Ha, beni köşeye sıkıştırsın. Gerisi önemli değil yani.
Ben buna sen ona vursan öyle olur mu?
Altıma lav,
Bu bana vuruyor.
altıma lav koyarsa ben bir şey yapamam. Sen onu kes hızlıca. Öncelik büyücü olsun yine.
Tamam. Yes. Surdu.
Bunun lavının üstünde durursanız üstünüz ne olursa olsun ölürsünüz.
Eh, güzel.
Kat atladık. Geçelim direkt.
Tamam. Oy nasıl vurdu sana?
Geçtim geçtim. Heal basma sen yine de.
Tamam.
Kombata girersen çıkamazsın.
Kombat olsaydı oradan geçemezdim değil mi? Ben kendime hile attım da sana vurdular.
Evet.
Bana vursaydılar geçemezdim. Vay be. <laughs> Interrupt'ı attım sonra attılar.
Çok zorluyorlar ya. Hızlı dönemiyoruz.
Evet.
Yine var.
<laughs> Bekle kanka, bu gelsin tekrar gitsin. Bu okçular biraz çıkar mı oradan acaba? Biraz biraz çekileceğim. Kitapta var.
Bunu Potion'la keseceğim. Hızlı olmak için.
Arkanda kitap var. Hepsi kalktı.
Daha fazla geri götürürsem lichlenebilir. O yüzden buraya çekelim. Bir mini boss'umuz daha var. Yine kitap. Ve biraz zor keseceğiz bunun, haberin olsun.
O ikili. Burada gene fokusumuz büyücüde.
Evet.
Diğeri atlıyor, kutluyor. Ama ikimize de verdi.
Keşke kesmeseymişiz.
Aynen öyle. Gö- gö- görmüş oldular arkadaşlar da.
Yani bizim yaptığımız hatayı yapıp siz de kesmeyin.
<laughs> Ben bu arada yemeğimi yememişim. Şeyden çıkmayı unuttum ya, heal'den. Ben bir heal'den çıkayım.
Tamam. Bunları çekeyim ayrıca bir keselim. Yıldan çıkmasa mıydın acaba?
Vallahi çok şey oldu ya bir anda. Şu F bir mouse'umu alsam aslında daha rahat heal atarım ya. F bire basmak zor geliyor bana.
Yeni yıllar öyle yapıyor. Boss'a geldik galiba.
sekiz dört umarım.
Umarım kesebiliriz. Güzel bu arada mor chest. Boss gelmeden şunları temizlesek iyi olur.
Taraftan gel. Boss'un geçmesini bekleyelim istersen çünkü ölürüz.
Aynen. Geçsin arkasından döneriz onun. Bu boss'u hatırlamıyorum ya. Fang.
Bir skill yersek ölürüz.
Bence bu boss'un arkasındakileri bu buraya dönmeyecek ya. Gel buraya bence.
Tamam.
Şu şeyi çekiyorum.
Ya önemli olan bunlar zaten. Bu lavlı olan. Bizi çok engeller.
Ben şurada durayım, buraya gelemez. Şunu alalım istersen. Boss orada.
Boss gelene kadar keseriz. Hızlı ol.
Keselim çıkalım sonra.
Kaç.
Ha, şu skill'i attı. Oo, iki, üç, dört. Kaç kere atıyor bunu? dört kere attı. Görmüş olduk. Neyse iyi.
Oradan gittiğine göre biz de arkasından gidip mob almaya devam edelim.
Tamam. Duvara dibine yanaşsak aslında.
Kanka bir süre sonra dibinde lav olacak. Ee, işe yaramıyor bunda o yüzden.
Ha.
Lavın hasarı bitiriyor seni. Şimdi sıfırlanıp boss'a başlayabiliriz. Oo, yemeseydim iyiydi.
Oo, iki tane arda ardaydın. Neyse tam hile attım sana.
Evet.
Şimdi bir enrage olursa bu kopacak sanki. Enrage oldu mu? Daha olmadı sanki. Oluyor mu da onu da bilmiyorum da.
İnan hatırlamıyorum. Umarım olmuyordur. Benim manam da bitti.
Oy, ben gittim skill'e kafa attım.
Senin canın var daha zaten. Sen tek başına da kesersin şu an onu.
Oy, nasıl vurdu bana? Son anda yemin ederim.
Güzel fame attı.
Kaç K attı görmedim. Aa! Duran skill'ine gidip ölme nasıl? <laughs>
kırk K attı.
kırk K iyi. Şimdi bakalım chest'ten ne kadar atmış.
Ona göre solo dungeon dönüp dönmeyeceğinizi söyleyelim. Yani moru da küçük atarsa dönmeyin.
Kitap da atmış. Aynen öyle.
Dur ben dua edeyim başında bir. Çat.
Hop, açtım ama bakmadım. Baktım şu an dört yüz altmış sekiz K attı.
Dönmeyin arkadaşlar.
Abi hiç gerek yok, dönmeyin bunu. <laughs> Boşa şey yani.
sekiz dördün epiğinde map'in parasını alamıyorsunuz. Dönmeyin.
Aynen öyle, hiç gerek yok yani.
Düşen map'i de açmayın. Satın gidin markete, daha pahalı.
Aynen öyle, markete satmak daha mantıklı. Ya atsa bile onda yirmide bir falan atıyordur herhalde. O, o da bu kadar sekiz dört alıp da yani çok zor.
Ya, e, N A'de N A'de altı ikiden üç milyon aldığımı biliyorum ben oradan N A sunucusunda.
Çıkarmaz, hep zarardasın. Bir atalım kanka istersen direkt.
Portalın dibindeyiz.
O da olur. Bu harita biraz doğru söylüyorsun.
Neden boşuna para verelim?
Harita biraz kalabalıktı ya. O, o yüzden dedim de. Doğru söylüyorsun.
Kalabalığın bizde işi yok şu anda. North'taki kalabalık farklı bir content.
Şeyde bak, e, kapıda.
Portalın önünde maymun genki var yüksek ihtimalle de onlar bizi tutamazlar. Babalığımız olacak. Hani hiç korkmadan içlerinden yürüyeceksin. Yani zaten korkarsan ölürsün bu oyunda. Korkmadığın sürece hiçbir şey olmaz. Panik yapma. Adamlara doğru yürü. Biz mesela gank atarken falan Zergler geliyor üstümüze. Zerg'ün içinden geçiyoruz. Bize dokunmuyorlar çünkü onların amacı farklı.
Evet doğru. Videoyu burada bitirelim dostlar. E, ne, ne dedik? sekiz dört yedi dört sakın dönmeyin. Gerek yok. Yani zarar.
Solo dungeon hiç bilmeyin.
Solo dungeon özellikle, evet. Dönmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.